I lost my best friend to 23. She left her body and hovered above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt the glow, the warmth inside me.
Hepinize merhaba. Uzun zamandır görüşmüyoruz ve sizinle sohbet etmeyi, vlog çekmeyi aşırı özledim. Bugün yeni evimin bir kısmını göreceksiniz. Şöyle şuraya arka plan yapacağız. Nereye gösteriyorum? Ha, şuraya. Şuraya arka plan yapacağız. Artık Ayşe ile birlikte yaşıyorum. <laughs> Birlikte yaşıyoruz. Şimdi bir video çekeceğiz. Sizin için videoyu çekmeden önce arka plan hazırlamaya çalışıyoruz. Bu da benim bir hafta içinde neler yapıyorsam onlardan böyle kesitler aldığım bir vlog olacak. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Klasik bir YouTuber girişte yaptığıma göre videoya geçebiliriz. Buralarda müzik açacağım için biraz telif yiyebilirim. O yüzden sesi kısıp müziği açıyorum. Gelmesin mi bir telif? Hepiniz hoş geldiniz. Bu vlogun devamı sanırım olacak. Yani öyle olmasını umuyoruz. Az önce arka plana bir şeyler yapmaya çalıştık ama istediğimiz kadar iyi bir şey çıkmayınca biz de dedik ki bu video böyle olsun. Doğru düzgün bir arka plan hazırlayınca o şekilde yaparız dedik. Bugün kanalımda... Bu ne ciddiyetsizlik Ayşe.
Ve her gün YouTube videosu çekmiyorum.
Bugün Ayşe konuk oldu kanalıma. Birlikte kumbaramdaki paraları sayacağız. Hoş geldin Ayşe.
Hoş buldum.
Hadi aç o zaman şimdi. <laughs> Çünkü ben açamayacağım.
Yeni kumbaranı göstermedin.
Bunu Ayşe aldı. Yeni kumbara. Şöyle.
Üstünde fiyatı da yazıyor.
Bunu kullanacağım sonra.
Bende 50 var.
100 var sende.
Ha, bende 100 var.
700 de burada 800. 850. Bu nasıl olabilir? Ha tamam. 800, 900.
Tamam. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Burada da 55 var. 955.
955. 965.
Orada 4 lira yok mu? Ha, 10 lira var.
Hayır. 965. 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72. 972 lira 10 kuruş.
Dur, burada bir kuruşlar var.
Ya!
<laughs> Bir kuruşları sayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
972 lira toplamışız. Farkında mısın Ayşe?
972 lira 17 kuruş. Ayrıyetten bir şey parası.
Yunan.
Yunan parası.
O ne demekse bilmiyoruz birimini. Bir de 10 sent var.
10 sent iyi para. <laughs> Evet. Bu kadar.
Video bitti. Sizi seviyorum. Artık para babasıyım. Bu arada size bir haber vermek istiyorum. 4000 saati doldurdum. 1000 abonem de olduğu için artık para kazanma olayı aktifleşecek. Bu da aramızda kalsın.
Tamam, bitti bu kadar.
Görüşürüz. Asırlardır makinenin bitmesini bekliyorum. Bulaşık makinesi ne zaman biterse o zaman yemek yapmaya başlayacağım. Yemek dediğim de hazır mantı. Ve hala kurulama modunda şu an. Açlıktan ölmek üzereyim ve sabrım gittikçe azalıyor. Yemekten sonra yürüyüşe çıkacağız Ayşe'yle. Şimdilik durum bu. Efsane bir cumartesi oluyor. Evet.
Neden?
Çünkü gerçek yüzüm bu. Görmeleri lazım yani.
Hayır, gerçek yüzüm bu değil.
<laughs> Bunu kabul etmek istemiyorsun ama böyle. Selam. Biz bugün yaklaşık 2'de uyandık.
Aleykümselam.
Yani ben 2'de uyandım. Ayşe şimdi uyandı. Şu an saat 3.30.
<laughs> Bunu neden belirtiyorsun? Bunu belirtmene gerek yok.
Ya eskiden video çekerken şey yapıyordum ya, her şey mükemmel olmalı, işte harika gözükmeliyim falan. O yüzden Ayşe de en son o zaman beni gördüğü için şu an bu olaylar biraz ona tuhaf geliyor. Niye bu kadar detaya gidiyorum diye. Biraz sonra mutfağın halini göstereceğim ve toplarken de göreceksiniz. Hala beni izliyor olursanız gerçekten benim iyi bir dostumsunuz. Çünkü bunun başka bir açıklaması olamaz. Allah'ım saça bak. Neyse, ben en azından bir kahvaltı niyetinde bir şeyler yedim, içtim. Ayşe onu da yapmadı. Şu an kahve yapıyor kendine.
Zeytin yedim bir tane.
<laughs> Bir tane zeytin yemiş. Bugün evdeyiz çünkü cumartesi pazar. Cumartesi pazar günleri evde oldum biliyorsunuzdur. Gerçi çalıştığımdan bahsetmiş miydim bilmiyorum videolarımda. Neyse. Şimdi birazdan edit yapacağım ve kahvemi içeceğim. Hatta kahvem hazır. Allah. Kedi tüyü mü o? <laughs> Bu arada anons etmem gerekirse, böyle halka duyurmam gerekirse yakında çok güzel, efsane böyle videolar geliyor. Şimdi arka plan yapmaya çalışıyoruz Ayşe'yle. Bir beyin fırtınası oluşturduk.
Çok yakında.
<laughs> Çok yakında şurada bir YouTube arka planı olacak. Hemen gösteriyorum.
Şurayı arka plan olarak kullanmayı düşünüyorum. Aslında burası benim mutfağım ve aynı zamanda oturma odam. Ayşe salla. Öyle. Genel olarak durumlar bu şekilde. Bugün bir tane video atmayı düşünüyorum. Çünkü artık 4000 saati doldurdum. Bu Seda video bırakır mı? Bırakmaz.
Bırakır mı? <laughs> Bırakır mı Seda? Bırakmaz.
<laughs> Sökesel sorunlar ya. Ne yapabilirim ki yani? Söke'nin bitki örtüsü bu.
Bırakır mı Seda?
<laughs> Aa. Keki de göstereyim. Annesinin kuzusu musun sen? Yatışa bakar mısın? Bu da Ayşe'nin ayağı.
Ayağımı gösterme.
Yeni ev arkadaşım Ayşe. Bundan sonra bütün vloglarımda bu şekilde poz verecek muhtemelen. Biraz sonra video çekeceğiz. Şimdi biraz temizlik yaptık. Ben makyaj yapacağım video için. O arada Ayşe de dolaba eşyalarını yerleştirecek ve sonra video çekeceğiz.
Ben neden makyaj yapmıyorum?
Sen Ayşe de yapacak. <laughs> Ayşe de makyaj yapacak. Ondan sonra işte size güzel bir oyun oynadığımız video olacak. Önce hangisi gelir bilmiyorum. Yok ya, önce o gelir. Muhtemelen izlemişsinizdir onu. Çünkü bu biraz uzun sürecek bir video. Öyle yorulduk be.
Yeter.
Şerefinize içiyorum. Şimdi evi topladık. Toplarken ben bayağı eğlendim. Şimdi bir de mutfağı göstermek isterim. Çiçek gibi olmamış mı?
Balkondayız. Açtım. Perde gitti şu an.
Ay, inanmıyorum.
Aa, çok iğrenç. <laughs>
Aa, Zila içeri giriyor.
Hayır!
Perdenin dışında şu an.
Kocaman. Ya keki versene, yollasana oraya.
Kiki koş.
Keki.
Koş.
O da koşmak istiyor yine. Göster. Kekik. Açacağım sanıyor kapıyı.